Varsa soruları alırız. Ne oldu?
Sonu e, sonumuz perişan olacak.
Yok öyle bir dünya ya.
Hı.
Kim demiş?
Mesela de, insan hani böyle gibi hı, böyle böyle giderse sonumuz perişan olacak düşüncesi olursa.
Diyoruz, sohbette söylüyoruz. Öyle gözüküyor da öyle değil. O vesvese, o da vesvese. Halbuki o anda şu nasıl bir şey biliyor musun? Şimdi iki türlü nasihat vardır. Hiç unutmayın bunu. Bir tanesi çok tatlı gelir insana. Hep olumlu, hep böyle şeyli, ne derler ona? Ee, ümit varı çok kuvvetli. Caiz mi? Caizdir. Bir tanesi de bizde buradaki gibi. Bak bu kafayla gidersen sonun kötü olur derler. Hatırlayın sohbeti, hakikatini. Bunu niye yapıyorlar? Sofi dikkat etsin, Müslüman dikkat etsin. Gevşemesin, emin olmasın, tedirgin olsun. Anladın? Bundan. Ama bunu o senin şimdi soru soruşun şeklin var ya, alıyor şeytan, getiriyor ümitsizmiş gibi, sonda perişan olacakmışım gibi öyle çakıyor. Yiyemeyeceksin o vesvese, o şeytandan. Bak ama şimdi sohbet ederken diyeceğiz ki sonumuz perişanlık. Bak bu şeytandan değil, bu Rahmani. Farkı gördün mü? Kendi başından içinden bu duyguyu cevaplasan şeytandan gelmiş oluyor. Ama bu şekilde nasihati dinlersen ne şeytandan ne Rahmani dışarı çıkıyor. Bu da Rahmani. Neymiş sebebi? Olumsuzluklar insanı ne yapar? Uyanık tutar. Bu peki nasıl bir şey? Kış günü dağlarda kaldın. Bunu herkes bilir. Filmler, diziler oradan buradan okumuşluktan da olur. Uyursan ölürsün kardeşim. Donarsın. Neden? Metabolizma dinlenmeye geçtiği için stop yapıyor ya. Kan da sudan ya. E donarsın. Uyumazsan a, damarın, kalbin tık tık daha biraz daha atıyor ya. Bir şekilde o kan döndüğü için donamıyor. Bak pratik. İşte bu sohbetlerde aynı böyledir. Eğer ki ulan biz sofiyiz, Allah'ın izniyle de cennete de gireriz inşallah. Doğru mu? Doğru. Ama bu bizi şımartır kardeşim. Bir de böyle düşün. Böyle korkutulursak dikkat etmek zorunda kalırız. Ne olur? Uyanık oluruz. Sonuçta Allah'ın rahmeti gene var. Zaten rahmetin içindeyim. Ama nefsin hakikatini de gösteriyorlar artık. İşte öteki tarafta nefsin hakikatini göstermiyorlar. Taklidilere çok güzel o sohbetler. Bak dikkat. Taklidilere. Bu sohbetler tahkike yürüyenler için zaten. İnceliği anladınız mı? Farkı gördünüz mü şimdi? Güzel, olumlu sohbetler, nefsten bir haberi olan, Bulutlarda uçanlar için çok güzel. Neden? O da Rahmani. Bak anlattım sebebini. O adamın tahkikle zaten işi olmayacak. O adam yaşlandığı zaman pişmanlığa girecek, levvame ölecek. Ama Rabbini bilemez ha. Taklidi bilen bilmediği için Rabbini de bilemez. Ama tahkiki ne demek? Düşünün şimdi. Taklitten sıyırdım. Taklidi şu, şuurunu anlattım. O doldu doldu taştı. Nereye aldılar? Tahkike. İlmi yakın. Yani Allah'a yakınsın. Allah'ın ilmi kalbine akıyor kardeşim. Ötekinde akmıyor. Ver şekeri, yürüt. Bak burada dikkat edin. Ne anlatılıyor? Ne ilginç değil mi? Tahkike ulaştırıyor seni taklitten tak, tak, taklidi uyandırıyor. Ölmeden önce yaşıyorsun bunları. Levvame oluyorsun. Ötekinde ver gazı tatlı tatlı anlat. Öyle getir altmışa yetmişe bekle. Kendini kınasın vatandaş da levvame olsun da ölsün. Bak şimdi dön buraya. Ölmeden önce ölüme giriyorsun kardeş.
Aa,
Gördünüz mü? Taklit şuuru doldu. Tahkike geçtim. İlmi yakın. İlim söylüyor oğlum bunları. İlmi yakın ne demek biliyor musun? İlim artık Allah Celle Celaluhu sana veriyor. Hangi ilim? Zahiri de veriyor. Niye? Önceden öteki taraftaki insanlar gidiyorlar kendilerince ilim alıyorlar. Yakınlık iddialarına girmek için. Burada öyle değil. Burada sana lazım olan ilimi artık idrak ediyorsun. İlmi yakınlık böyledir. Sana diyor ki aslanlık yapma lan otur diyor. Sen diyorsun ki esnafsın değil mi? Esnaf ilmini sana veriyor. Dolandırıcılık yapma. Haksız kazanca girme. İnsanlarla alay etme. İnsanları kandırma. İşte ticaretini düzgün yap. İyi niyetli ol. İşte güzel ahlaklı ol. Bak ilmi yakınlık bu zaten. İlimleri gördün mü? Sana lazımı veriyor. Sen de haddini bilmeye başlıyorsun. Sonra senin taklitte olduğun şuurun doldu mu? Taklit ehli olduğun için de senin kalbine ne geliyor artık? İlim. Ya direkt gelir ya endirekt gelir. O indirekt de gol olabiliyor ama birisine sürtecek ya da birine pas vereceksin atacak. Tarikat aynı böyledir. Ya direkt Sultan Saki'den alırsın Kadısallah ya da alandan alırsın. Endirekt diyorlar buna. Futbolda var. Topu yana veriyorsun, yandaki çakıyor, gol oluyor. Direkt atsa endirekt de olmuyor. Gol sayılmaz. Tasavvuf da aynıdır. Ya direkt sultandan alırsın, yakına geçtin. <coughs> Ya da Ee, alandan alırsın. Bu şekilde bak ben böyle al alandan alıyorum, sultandan alıyorum. Allah Celle Celaluhu direkt de verebilir. İlhamlı nefis yapar, direkt de indirir. Ama ilhamlı da olsan patrondan alacaksın. Kaide bu. Böyle iman edeceksin, böyle bileceksin. Ne oldu şimdi? Bu ilimlerde kuvvetlendiğini düşün. Yaşıyorsun ha. Aynel yakın. Hoş geldin. Yüzün artık levvameye bakıyor. Yani şefaat sana vacip olacak. Rabbini de bilmeye başlıyorsun. İlimden Rabbini bilmeye başlıyorsun ya. Aynelle de artık güçlendin. İman yani oturdu, nuru oturdu kalbe. Yaşarken bunlar oluyor canlar. Ne oldu şimdi? Lezzet başlıyor. O arada peki nefsin ne durumda? Nefsin de levvameye dönen nefis. O kafir nefis gitmiş artık. İman sınırına giriyor. Etsem mi etmesem mi tribinde. Önceden anlatıyoruz sofiler işte. Anlatıyoruz Müslümanın halini. Önceden neydi? Yazan çizendi. İşitiyordu kulağıyla. O küçük aklıyla da işittiklerini hı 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 yapıyordu. Şimdi bitti, o yapamıyor. Her şey net. Tasavvufta hatırlayın, tasma bağlanma. Gördünüz mü? Yani öteki pozisyondaki insanların durumuyla gerçekten tasavvufta yol almanın arasındaki farkı anlayabildiniz mi? Gerçekten mürşitten olmak böyledir. Öteki de mürşitlen. Ama ötekinin kaldıra, kaldırma gücü yok. Yaklaştırmıyorlar buraya. Kafa sıyırır. O adamın kaderi o. O adamın hayatı o. Allah'ın muradı o ya. Onlar hatta ne yasak? Derinleme, takılmaları yasak. Kamillik iddiası yasak orada. Yaparsa ne oluyor? Maneviyata işte geçiyorlar. Manaya geçip anlam verince esfeline oradan düşüyor. Buradan esfeline satarsan düşersin. Söyle burada ayağın takıldı yok. Burada aşikar Allah muhafaza etsin. Kendi inancımda da böyledir. İmtihan esnasında Rabbil Alemin ne et durumu gösterir kula. Kul Allah'ın tercihini tercih etmezse ötekini tercih ettiği zaman o anda esfeline düşer. Bu kadar basit. Ama orada maneviyata girdikleri zaman, manaya anlam verdikleri zaman geçmiş olsun direkt esfeline düşüyorlar. Çünkü orada emmarelik var. Sarhoş adam oradaki. Bir İslam'a dönüyor, bir kendi hakikati olan dünyasına dönüyor. Esfeline düşenler zaten oradan düşüyor. Buradan düşenler düştüğü zaman tarikatı marikatı bırakıp gidiyor kardeşim. Oradakiler bırakmıyor.
Yine tarikat içinde dolaşıyorlar ama murat olarak, veli zannederek kendini kamil olarak dolandırıyorlar ahmaklar. Ama emmare geneli öyledir. Nasılmış? Bazen İslami hocaları dinler, şeyhine bazen döner, bazen bir gider, böyle bazen bazen yapar ama genelde kendi bir dünyasında yaşar. Orayı bırakmaz, yapışmıştır sinek gibi. Ona da zaten buradaki adam der ki uzak dur kardeş. Hani bize bazen gelenlere ne diyoruz? Git kardeş git. Sebebi bu. Oranın vatandaşını buraya alınmıyor. Al, alamayız. Ne diyoruz bazen? Şeyhe git kardeşim. Çünkü gelir yarın yürüyeceği zaman vebale girmiyorum bak. Kime gönderdik? Şeyhe. E git dedi geldin. Ben de o zaman bir kabahatim olmuyor. Sen nefsine dönersen, sen de bilim adamı olduğunu zannedersen, bende ilham varmış gibi her şeyi, her söyleneni çözmeye kalkarsan geçmiş olsun, kafan karışır. Sonra seni itelediğimiz zaman sen diyemezsin mahşer günü. Beni kovaladı, iteledi. Niye biliyor musun? E şeyhe sizi gönderdik beyefendi deriz. Sen geldim sonra beni dinlemedin ki. Sana ben bu sohbetleri çok ettim. Kurcalama. Kurcalama. İşit bırak. İşit bırak. Biz buradakilere ne diyoruz? Kendi nefsime dair ne diyorum? Dinle, bırak. Bir sonraki sohbet ne gelecek ona bak. Kendim için demiyor muyum bunu? Biz de dahil dönünce aa ne sohbet etti bir dinleyeyim. Yok yasak yasak. Nefs devreye girer. Şu ortamda nefisten Allah bizi sakındırıyor. Mürşidin ervahı var. Mürşidin nazarı var. Buna biz iman ettik. Sofilik burada. Burada da sofilik var. Hepsi başımın tacı, esfelin hariç. Bak ne kadar basit. Ama oradaki insan bizi baş tacı yapamaz. Bunu da bileceğiz. Niye? Aykırı insan dünyada da öyle değil mi? Bir tiki çıkıyor toplumda. Aykırı diyoruz. İnançlarda da böyle aykırı var. Bu tarafın insanı azdır. Çok azdır. Talep edeni azdır. Çünkü burada İslamlaşırsın. Burada Allah ne buyuruyorsa onu yapmak zorunluluğun kalıyor. Sadat ne istiyorsa yapmak zorundasın. Ne anlatıyoruz kardeşim? Köyüm, memleketim, menzil. Anam, babam, atam, menzil. Sofilik böyledir. Burayı herkes yapamaz, isteyemez. Nefsi anlattım. O yüzden e, karşı köyün insanlarıyla teşkil <laughs> mesaiye girmiyoruz. Sebep bu. Anlaşamayız. Biz anlarız da karşı bizi anlayamaz. Karşıya göre benim gibi tipler sapkındır.
Bozuktur. Ama öyle görmeleri normaldir. Bak ben bunu anlıyorum. Niye? Yasaklı bölge. Yasaklı bölge çarpılmasın diye. Rabbil Alemin öyle gösteriyor. Bak biz onlara ne kadar merhametliyiz. O bana merhametli olamaz. Ama sorunu yok. Bak neden olamayacağını anlatıyorum. Buranın nasiplisi değil ya. E buraya gönlü kaçarsa ne olur? Yapamaz. Çünkü niye yaşıyoruz? Geliyorlar bazen meraklılar, giriyorlar, sonra deli oluyorlar, manyak oluyorlar. Kafaları karışıyor, lezzet alamıyorlar. Şimdi bak ağzınız açık lezzet alıyorsunuz. Ben de ağzım açık lezzet alıyorum. Gördünüz? Ama öyle kasılıp da geldiğin zaman lezzet alamıyorsun. Kıyı köşe bucak kaçıyorsun. E ondan sonra belli süre sonra otobüsten, trenden, bu gemiden sultan indiriyor. Git diyor gene köyüne dön. Bu sefer de dönmeleri zor oluyor. E bunları da işitiyorlar, işitiyorlar, işitiyorlar. Sonra dönmeleri zor oluyor. Hep evet, evet, evet demişsin. Düşünebiliyor musun? Sonra oraya dönüyorsun. Şeytan seni bırakmaz. Hiç bulaşmayacaksın kardeşim. Adam zaten sana söylüyor. Yaparsın, yapamazsın. Ne güzel de söylüyor. Çünkü adama söylettireni var. Maneviyat böyledir, böyle çalışıyor bu işler. Herkesin işi gücü değil bu. Anladık değil mi? Bunlar temel itikattır. Kitaplarda zor bulursunuz. Bunlar gönül işidir. Gönül, gönüle gelir. Nefsten beri olana gelir. Aklı nefste olan dinlerken ne yapar biliyor musun? Hmm, ne demek istedi burada şair? Bak akıla bak. Aklına güvenen böyle yapıyor. Aldığını zannedenler diyoruz biz de. Zaten esfelin kokusunu almıştır, gelir dinler. Esfelin iki türlüdür. Bir sofilikten düşen esfelinler, bir de Vahabi, harici, tekfirci, Şia bilmem ne, ıvır zıvır, cemil cümle koku alırlar. Bu muhabbete, manada gelen sohbete koşturur gelirler. Salça olmak için. Öyle mutlu oluyor adamlar. Hakikat ehline çok salça olan var. Mana ehline salça olmak moda. Çünkü neden onu da anlattık. Mana ehli ilerlesin diye. Mana ehli nefsini bilmeye başlayan kimsedir. İbadetlerinden, ibadetlerinden ilerleyemediği zaten görüyor. Nefsi artık meydana çıktı. Er meydanı, savaş başladı. E bu kulun ilerlemesini Allah bunları yaratıyor. Bazıları niye atıyor oraya? Şeklimiz yok ki. Söyleyenin söylediğine salça oluyorlar ha. Beni tanıyorlar mı? Yok. Veriyorlar kutsalı bize, veriyorlar kutsalı. Farkında değiller. İlerlemem için. Çat tatlı alırdım onları da tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyor. Çok faydaları var bana. Öyle ya.